Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, geçen hafta BİM'de satışa giren, geçen cuma günü BİM'de satışa giren R K S'ydi yanılmıyorsam markası. Ee, R K S marka elektrikli bisikleti aldık. Ee, on beş bin dokuz yüz liraydı yanılmıyorsam fiyatı. Ee, şimdi getirdik eve. Bir kutudan e, açalım. Yalnız açmadan önce ben şimdi Iğdır'daki yetkili servisini aradım. Ee, servis bana dedi ki siz açın, bisikleti kurut getirin, ben burada kaydını yapayım. Öyle dediği için de kendim açıyorum şimdi bisikleti. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bakalım bisikletimiz nasıl bir şey. İlk kez elektrikli bisiklet e, kullanacağız. İlk kez böyle bir şeyi kutudan açıyoruz. Bakalım nasıl bir şey. Ben internette, e, YouTube'da videolarını seyrettim. Herkes çok memnundu. E, överek anlatıyordu. Ben de onlardan görünce deneyeyim dedim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak kutudan. Kutunun içini gösterelim. Şunu şöyle yapalım. Evet. Kutudaki hali bu şekilde. Ee, naylonunu çıkaralım. Naylonu burada kesersek çıkacak. Evet, güzel bir şeye benziyor. Kalın tekerlekli olanlardan. Birazcık da e, kutusu ağırdı. Eve anca taşıdık. E, bisikletin görünüşü kutuda böyle. Şimdi bir bakalım kutudan çıkarma. Evet, kutudan çıkaralım bisikletimizi. Evet. Şimdi bisikletimizin kutudan çıkardık. Katlıyken şöyle bir görüntüsü var. Şimdi yavaş yavaş şeyleri, e, şu bir dakika, bantlarını falan açalım. Güzel paketlemişler. Evet. Paketlemesi güzel. Sorunsuz görünüyor şu anda.
Paketlemesini beğendim. Ürün sağlam gelmiş. Evet. O da tamam. Şimdi bisikletimizi şöyle bir açalım. Ayaklarını bir açalım. Şöyle dursun. Evet, kutudan çıkardık. Şimdi bu taraf pedal kaldı. Şu pedalı da açalım. Bu şey ambalajını. Pedallarımız katlanabilir. Ee, şöyle katlanıyordu galiba. Bakalım nasıldı. Evet, şöyle katlanıyor. Şöyle açılıyor. Pedalları da güzel. Ee, bisiklet görünüşü falan çok güzel. Yani böyle motosiklet bir havası var. Tekerlekleri çok güzel, kalın. Ee, çelik jant dedikleri tiplerden çelik jantı, kalın tekerlekli, disk frenli, yedi vitesliymiş. Ee, vites tertibatı falan da Shimano'nun. Vites arttırıcısı Shimano'nun. Şöyle bir ekranı var. Ee, bakalım. Şöyle anahtarını buradan bir çıkaralım ilk önce. <clears throat> Anahtarını çıkarıp bir ekranını açalım. Bakalım çalışıyor mu? Bir sıkıntı var mı? Burada anahtar yeri burada. Evet, on konumuna getirdik. Düğmesini basılı tutuyoruz. Ee, bakalım, belki de heh, şarjı. Evet, şarjı biraz var zaten. Göstergesi de bu şekilde. Ee, görüntüsü falan çok güzel. Çok beğendim. Acaba işte sürüşü nasıl şu anda? Ee, Iğdır'da hava yağmurlu olduğu için dışarıya çıkarıp test etme şansımız şu an için yok ama ilk fırsatta havalar e, güzelleştiğinde dışarıya çıkarıp böyle bir test edelim.
Kontrol edelim bakalım. Frenlerde herhalde. Evet, freni iyi görünüyor frenleri. Yani genel itibariyle görüntüsü çok güzel. Hissiyatı çok güzel. Ee, ve ağır da yani bisiklet öyle yirmi yedi kilo yazıyor. Ee, ağırlığının da hakkını veriyor. Gerçekten de ağır. Ama vitesli olma olayı güzel. Kalın tekerli olması güzel. Havası güzel. Bakalım koltuğu şu an en düşükte. Evet, en düşükte olduğu halde ayaklarım yere anca değiyor. Ama şey güzel yani, sürüşü belli, havalı bir şey var bisikletin. Ee, şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Zaten videoları var. Ben de YouTube'daki videolarını seyrederek almıştım bunu. Bir dahaki videoda da işte kullanırken, bir deneme sürüşü yaparken bakarız. Almak isteyenlere tavsiye ediyorum. Herkese hayırlı olsun.